Arkadaşlar herkese merhaba. Benim yerime de Gez serisinin 3. bölümünü çekiyoruz. Şu anda Ayasofya'dayız.
Dünyanın en büyük çarşısı. Ve buraya gelip de arayıp da bulamayacağınız ürün neredeyse yok diyebilirim. Abi sen niye yerinde duramıyorsun?
Şunu yedim duramıyorum. Macun.
Ne işe yarıyor macun?
Onu da açıklamayayım da.
Nihat Hatipoğlu'nun program yaptığı yerdeyiz. Hocam Counter Strike'da adam öldürdüm, günah mıdır?
Abi çok gerçekçi ya. Ceviz ağacı Gülhane Parkı'nda tek bir tane var. O da bu ağaç arkadaşlar.
Arkadaşlar herkese merhaba. Benim yerime de Gez serisinin 3. bölümünü çekiyoruz bugün. Ali'nin size sorduğu sorulardan, nereye gezelim dediği yerlerden yorumlara baktık. Orada Sultanahmet yorumu gördük.
Aynen, kim yapmış bu yorumu? Riyan.
Riyan'ın yorumu üzerine. Biz de bugün şu an Beyazıt Meydanı'na indik. Kapalı çarşıda biraz turlayacağız. Oradan aşağı doğru Sultanahmet Ayasofya'ya doğru ineceğiz.
Hatta benim ikindi namazını Ayasofya'da kılıp Ayasofya'da cami hocasıyla röportaj yapma gibi bir isteğim var. Eğer yapabilirsek çok iyi olacak. Şimdi Kapalı Çarşı'nın girişindeyiz. Bir içeriye doğru girelim bence.
Evet.
Bakalım içeride ne var.
Bakalım bizi neler bekliyor. Hadi bakalım.
Aynen. Şimdi arkadaşlar Kapalı Çarşı'nın girişindeyiz. Sağlı sollu farklı farklı mesleklerden dükkanlar var. Burada eğer esnafsanız yani minimum 10 tane dil öğreniyorsunuz. Bir şekilde öğreniyorsunuz. Abi kolay gelsin. Ya biz YouTube çekimi yapacağız ama müsaade olur mu ya?
Bunu yapamazsınız abi, izinsiz yapamazsınız.
Çekimi. Kapalı çarşının içine girmek istedik ama kahvede burada da izin almanız lazım. Yönetimden de izin almanız lazım. Bize şimdi yönetimden bir görevli gelecek. Ona soracağız. Bize de bir izin kağıdı verdi. Dedi ki içeride güvenlik size sorun çıkartırsa dedi bu izin kağıdını gösterin. Şimdi biz de güzelce ülkemizi temsil edecek yerleri böyle gezip gezip röportajını yapmaya çalışacağız. Hadi bakalım. Arkadaşlar Kapalı Çarşı İstanbul'un Beyazıt semtinde bulunuyor. Dünyanın en büyük çarşısı ve içeride yaklaşık olarak 4000 tane dükkan var ve 25.000'e yakında çalışan ve buraya gelip de arayıp da bulamayacağınız ürün neredeyse yok diyebilirim. Buranın en eski esnafını bulmaya çalışacağım şimdi. Abi bir şey sorabilir miyim ya? Buranın en eski esnafını arıyoruz, biliyor musunuz?
Aşağı doğru halıcılara falan bak. Halıcılarda yaşlı vardır.
Abi sağ olun, teşekkür ederim. Arkadaşlar burası Boybey Mücevher Çukurkule diye biliniyor burada. Hemen altında çeşmesi var ve Çukurkule Kapalı Çarşı'da Mahmut Paşa kapısı girişinde yer almakta. Bu binaya çukur denmesinin sebebi ise Kapalı Çarşı'nın en alçak kısmında yer almasından kaynaklanıyor. Sultan II. Mahmut'un Kapalı Çarşı esnafıyla harem kadınlarının bulaşabildiği bu noktayı sakıncalı görüp alışveriş ziyaretlerini yasaklamasından sonra binanın zemin katı karakol olarak kullanılmaya başlanmış. Kubbe altı denilen bu yerde üst katlı hemen şurada da gözetleme kulübesi olarak kullanılıyor. Kubbe altı günümüzde Boybey'in Mücevher Ailesi Müzesi olarak ziyaretçilere açılmıştır. Şu an burada Boybey'in eşsiz mücevherleri sunuluyormuş.
A'dan Z'ye aklınıza ne gelirse her şey burada var arkadaşlar. Yani Türk kültürünü gelen turistlere yansıtacak her şey var. Ama genelde lokum. Bak burada var, gel.
Kuru yemiş üzerine mi? Ne satıyorsunuz abi tam olarak?
Lokum, lokum, baharat, kuru yemiş.
Abi nereden alıyorsunuz ürünleri? Her şey organik mi sizde?
Tabii organik.
Çarşıda peki hep organik mi satılıyor?
Tabii hepsi. Yani çoğu da yurt dışından gelen ürünler.
Mecburi mi bu?
Yani buranın tarzı o.
Neden mesela ülkemizi tercih etmiyorsunuz?
Burada olmayan ürünler var. Burada olup kaliteli olmayanlar var. Yani yurt içinden de aldığımız ürünler var tabii ama
En çok peki sizi bilen hangi üründen dolayı biliyor?
lokum. O zaten tamamen yerli.
Meşhur musunuz burada?
Yani sivrilen 3-5 firma var. Biz de onlardan biri miyiz bilmiyorum ama bu şekilde.
Memleket nere abi senin?
Malatya.
Abi peki lokumu nereden alıyorsunuz?
Kastamonu firmasından alıyoruz.
Türkiye. Teşekkür ederim abi sağ ol.
Yunan'a Munan'a da vermeyiz yani.
<laughs> Abi memleket nere?
Hı?
<laughs> Memleket nere?
Karadeniz.
Bak tam toprağın çıktı. O da Karadeniz. Bu yaptığınız ürünleri, sattığınız ürünleri kendiniz mi alıyorsunuz?
Kendimiz yapıyoruz.
Kendiniz imal ediyorsunuz.
Özel tabii.
Nerede yapıyorsunuz? Dükkanın içerisinde mi yapıyorsunuz?
Hayır, burada yapılacak bir yer yok. Atölyem var. Kendi tasarımımız, taşlarımızı, malzemeleri biz kendimiz.
Siz yani neden sizin dükkan tercih ediliyor? Yani
Tek model çünkü piyasada olmayan malı, ürünü satıyor.
neler kullanıyorsunuz abi taş olarak?
Hı?
Ağırlıklı olarak taş olarak.
Saymakla bitmez. Has taş çok yüzlerce.
Mesela en zor ulaşılan
Yakut, zümrüt, ne ararsanız zafir, rubin çok geliyor.
yakutu nereden alıyorsunuz? Zor olmuyor mu?
Vallahi çok <laughs> derine girmeyelim. Hallediyoruz bir şekilde.
Tamam, teşekkür ederim abi, çok sağ ol.
Hadi canım.
Arkadaşlar çarşının içerisinde birçok yerde kapıları görebiliyoruz. Çeşmeler eskiden de günümüze kadar gelen bir gelenek aslında. Amca kaç yıldır esnafsın burada?
56 senedir.
Ne işle meşgulsün amca peki burada?
Şurada bakırcılık yapıyorum. Gel orada konuşalım.
Gel. Aa bak gel. Dükkana götürüyor amca bizi, gel. Bayağı ilginç bir şey yalnız ya. Emi bunları nereden alıyorsun?
Anadolu'nun her tarafından toplanmış olan eşyalardır.
Bunlar antika mı değerinde mi?
Yok, bizde hiç antika yok. Sadece eski ve eskinin kopyaları, yeniler var.
Bunları peki kim alır senden? Yani neden alır? Süs olarak mı sadece?
Daha çok Avrupalı, Amerikalı veyahut da Uzak Doğulu insanlar.
Bu mesela ne için kullanılır bu? Sadece süs için mi kullanılır abi bunu?
Göstereyim. Böyle Alaaddin lambası diye adlandırılıyor.
Ya buradan kiracından ne kadar kira istersin?
İşte böyle bir dükkan aşağı yukarı 800 ile 1000 dolar arası.
Ciddi bir para.
Burası özellikle dış taraflarda bu Kalpakçılar Caddesi denilen noktadaki altıncıların mücevherlerinin özellikle saklandığı bir nokta olurmuş burası. Burada kasalar falan varmış, mücevher kasaları. Burası o sebepten dolayı Cevahir Bedesteni diye.
Çok teşekkür ederim bizi kırmadığınız için.
Rica ederim.
Arkadaşlar bu tip bakır eşyaları almak isterseniz adresimiz burası. Cevahir Bedesteni numara 138 Bakırcı Selim abinin yanına mutlaka gelin. Kendinize iyi bakın efendim.
İyi günler.
Bizi durdurdu. Çok enerjiliyim. Abi sen Çankırılı mısın?
Abi elhamdülillah Antepliyim de şunların hepsi Çankırılı.
Çankırılı mısınız abi?
Evet. Çankırı'nın neresindensin?
Genelde ben Çankırı merkez abi. Tevfikiye Mahallesi.
Merkez. Bunlar da ortalı.
Abi sen niye yerinde duramıyorsun?
Abi şunu yedim duramıyorum.
Ne abi bu?
Macun abi.
Dedi.
Yaş 65. Herkes diyor 40'ından sonra yallah Tahtalı köy diyor ama ben ne zaman gideceğim bilmiyorum.
Sürekli bunlar. Ne işe yarıyor macun?
Onu da açıklamayayım da.
Abi teşekkür ederim.
Başım gözüm üstüne. Allah'a emanet.
Abicim hoşça kal. Yani dokunamıyorsun ama kolunda kıllar falan var yani resmen. Baksana abi. Abi çok gerçekçi ya.
Turist.
Yani şu hareketle ünlü olmak <laughs> herkese nasip olmaz gerçekten. Kendinizi tebrik ediyorum. Karşısında, bu kapının hemen karşısında Nuri Osmaniye Camisi var arkadaşlar.
Mustafa Ağa ve yardımcısı Siyemon Kalfa 1749 ve 1755 yıllarında inşa etmiş camiyi. Batılaşmanın mimaride görüldüğü bir dönemde ortaya çıkan cami ve külliyesi Osmanlı mimarisinde bir dönüm noktası sayılmaktadır. Mihrap çıkıntılıdır ve klasik Osmanlı camilerden farklı olarak çok köşelidir. Ve bir yarım kubbe ile kapanmıştır. Yarım kubbe şurası galiba. Şura. Bu arada ben bu camiye ilk defa geliyorum. Daha önce hiç gelmedim.
Şimdi buradan nereye gidiyoruz?
Sultanahmet ve Ayasofya. Evet, şu anda Nihat Hatipoğlu'nun program yaptığı yerdeyiz. Bu sahnede yapıyor Ramazan sohbetlerini, programlarını. Bu sıralar burada yapmıyor çünkü kış hava soğuk. O yüzden şu anda boş. Nihat Hatipoğlu'nun böyle viral olduğu, trend olduğu soruları aldığı yer işte burası. Hocam Counter Strike'da adam öldürdüm günah mıdır? Sultanahmet Meydanı'ndayız. Burası tören geçişleri oluyormuş ya. Önceden burası öyle bir yermiş. Burada şimdi iki tane dikili taş var. Bu dikili taşlar ilk olarak eski Mısır'da 18. sülale hükümdarlarının 3. Tutmosis adına M.Ö. 1450'ye yakın bir tarihte bir benzeriyle birlikte Karnak'taki Amon-Ra mabedi önüne yerleştirilmiştir. Obeliskin üzerindeki Mısır'ın hieroglif yazısı net bir biçimde görülmektedir. Bu yazı Tutmosis'in babası için Karnak'ta bir obelisk diktirdiğini ve Mezopotamya'da bir anıt yaptırdığını anlatmaktadır. Üzerinde Firavun'la Tanrı Amon-Ra'nın resimleri de vardır. 1. Theodosius zamanında şimdi bulunduğu yere dikilmiş işte. Çok tuhaf bir yapı. Süs amaçlı, <laughs> Mısır'dan süs amaçlı getirmişler. Türk İslam ve Eserleri Müzesi var önümüzde. Buradan Türkiye'nin birçok yerinden eserler getirilmiş. Burada müzede toplanmış. Yani Türkiye'de bir dünya tarihi eser varmış. Ama önceden burası saraydı galiba. Evet, İbrahim Paşa Sarayı. 16. yüzyıl Osmanlı sivil mimari örneklerinin en önemli isimlerinden olan İbrahim Paşa Sarayı adını Kanuni Sultan Süleyman'ın ikinci veziri olan Pargalı Damat İbrahim Paşa'dan almaktadır. Pargalı İbrahim Paşa'yı da Sultan Süleyman öldürmüştü. Yanlış anlaşılmasın da Sultanahmet Meydanı'na çok geldim. Ama inanın Sultanahmet Camii'nin içine girmek hiç aklıma gelmedi. İlk defa giriyorum camiye, çok heyecanlıyım şu an.
Arkadaşlar şu an Sultanahmet Camii'nin hemen önündeyiz. Görmüş olduğunuz gibi A kapısının hemen girişindeyiz. Bu cami 1. Ahmet tarafından Sedefkar Mehmet Ağa'ya 1609 ve 1617 yılları arasında inşaat ettirilmiştir. Cami Sinan sonrasında yapılmış hemen hemen bütün anıtsal boyutlardaki camiler gibi Sinan'ın Şehzade Camii'nde uyguladığı ama daha sonra da tekrarlamadığı plana göre yapılmıştır. Sultanahmet Camii yapılana kadar yalnızca Mekke'deki Mescid-i Haram'ın 6 minaresi bulunmaktaydı. Bir Ahmet, 1. Ahmet, <laughs> bir Ahmet ne ya? Ben yanlış.
Olamaz.
Birinci Ahmet kendi adını taşıyan camiyi 6 minareli yaptırınca Mescid-i Haram'a bir minare daha eklenmiştir. Hemen şurada güzel bir bilgi edindiğimizi düşünüyorum. Evet, şimdi Sultanahmet Camisi'nden çıkıyoruz yola. Ayasofya'ya doğru gidiyoruz. Ayasofya'da caminin hocasıyla sohbet etme şansı yakalarsak çok muazzam olacak bizim için. İnan gururumu yenemiyorum.
Taksici Ali K oldu, şarkıcı Ali K.
Evet, insanlar burada oturunca ne anlıyor onu anlamak için ben de oturdum. <laughs> İstanbul'un kültürünü taşıyan, maneviyatını taşıyan bence en büyük yer burasıdır abi.
Bunlar şimdi
Sultanahmet, Eyüp Sultan buralar ama bu tip yerlerde artık ticarethane boyutuna dönmüş. Yani bu sadece ülkemizde değil, birçok yerde bu durumda. Hatta ben Kabe'ye hiç gitmedim ama şeytan taşlamak için bulunan taşlardan 6 tane taşı 9 dolar aldığını duymuştum bir ara. Peygamber Efendimiz olsun, yanındaki zat-ı muhteremler olsun, İslamiyet'i yaymak için birçok mücadele vermiş abi. Yani şimdi o kadar mücadelenin ardından sen çıkıp da bu tip manevi değeri yüksek olan olaylarla insanları dinimize çekmek gerekirken buna bir paha biçerek insanları dinimizden uzaklaştırmak bence çok etik olmuyor. Bu benim kendi şahsi fikrim. Kazanç sağlanacaksa bile bu işlerden sağlanacak olan kazancın bir yüzde oranı olması lazım ve sağlam bir denetim olması lazım. Çünkü dinimize zarar veriyor. Bak bir buradan okuyor, bir buradan okuyor. Farkında mısın? Çeksene. Ben al. Bir Ayasofya Camii'nden geliyor, bir Sultanahmet Camii'nden karşılıklı düet yaparaktan ezan okuyorlar. Ben bu duruma mesela ilk defa şahit oldum. Çok hoşuma gitti.
Sen benimle fotoğraf çekinmek istedi.
Allah Allah, yok kardeşim.
Dediler ki Turkish. Dedi good man, good man.
Turkish boy.
Dedim yeah, good Turkish good man. Fotoğraf çekinmek istediler, kırmak istemedim. Arkadaşlar görüyorsunuz. Hem tarihi yerleri geziyoruz hem de Türkiye'yi yakışıklılığımla temsil ediyorum. Aslında benim de para almam gerekiyor az önceki konu. Evet, devam ediyoruz. Oh ne güzel hayatı yaşıyorlar. Gezip tozuyorlar, para kazanıyorlar. Dediğiniz benim yerime de geç serisinin <laughs> 3. videosunda şu anda Ayasofya'dayız. Cami olduktan sonra ilk defa geliyorum Ayasofya'ya.
Şu anda Ayasofya Camisi'nin içerisindeyiz. Şu an namaz vakti. Biz yetişemedik namaza. Hem namaz hem ziyaret olayı biraz tuhafıma gitti benim. Onun haricinde içerisi gerçekten çok temiz ve çok güzel bir yapıya sahip. Işıklandırması vesaire benim çok hoşuma gitti. Gelen insanlar farklı dine mensup olsa da gösterdikleri saygıdan dolayı kendilerini tebrik ediyorum. Burası şu an cami olsa da evet.
Kutsal bir mekan burası. Tahta çıkanlar burada taçlandırılıyormuş. Şuradaki bölge toplandıkları bölge. Burası her din açısından çok önemli bir yapı. Bizim açımızdan da cami olması gayet gurur verici bir olay.
Arkadaşlar Ayasofya cami olduktan sonra bir takım figürler kapatıldı ve bu figürlerin içerisinde Hazreti Meryem, Hazreti İsa peygamberimizi kucağına almış bir tablosu var, resmi var. Tam karşımızda görmüş olduğumuz iki tane perdenin arkasında kalıyor. Hemen sağ tarafta da Hazreti Cebrail Efendimizin bir tablosu var ve sol tarafta da yokmuş gibi görünse de Hazreti Mikail'in var. Fakat bizim inancımız gereği hani böyle bir resmin, tablonun olduğu yerde ibadet edilmesi hoş olmadığı için burası cami olduktan sonra bu bölgeleri bu şekilde kapatmışlar. Caminin içerisinde haç işaretini gördüm. Kapının hemen üzerinde siz de şu an görüyorsunuz. Bazı figürler kapatılıyor, bazıları kapatılmıyor. Mesela haç işaretinin kapatılmamasının sebebi kıble güzergahında olmamasının. Ayasofya Camisi'nin hocasıyla, imamıyla röportaj yapmak istedik. Ancak görevli gitti, konuştu bizim adımıza. İzin isteğimizi bildirdi. Hoca nazik bir dille bizi reddetmiş. Çünkü daha önce bu tarz bir sohbet yapmış ve çok aşırı siyasi sorulardan dolayı kendisi zor duruma düşmüş. Ben her ne kadar desem de hocam biz siyasi sorular sormayacağız, sizi yoracak sorulardan uzak duracağız desem de bizi reddettiğini söyledi. Arka tarafta bir kapı var. O kapıdan girdi. Zaten oraya da ben giremiyorum. Arada set çekmişler. İzin isteyecekti ama gerçekten şu an çok üzüldüm. Gerçekten çok üzüldüm. <laughs> Ya moralim çok.
Buradan hocaya sesleniyorum.
Eğer sen de bizi izlersen hocam tekrar geldiğimizde lütfen bizi kırma.
Beni bul.
Çünkü siyasi sorular sormayacağız çünkü.
Çok üzüldü baksanıza ya.
Şimdi arkadaşlar modumuzu düşürmüyoruz, tamam mı? Biraz moralimiz bozuldu tabii ki. Ama geri kalan zamanımızı nerede geçeceğiz?
Gülhane Parkı. Burada zamanında böyle ablaların fesli abilere mendil attığı yere.
Allah Allah. <laughs>
Tabii ki. Gülhane Parkı aşkların en yoğun yaşandığı yer Osmanlı zamanında. Böyle mendilini atıp da fesli abilerin mendilini alıp kokladığı hesabı. Biz oraya gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda Gülhane Parkı'nın içindeyiz. Burada Edebiyat Müzesi dahil birçok müze bulunuyor. Her gün milyonlarca insanlara şahitlik eden, ev sahipliği yapan Gülhane Parkı şu anda bize ev sahipliği yapıyor.
Arkadaşlar hemen Gülhane Parkı'nın girişinde sol tarafta bu görmüş olduğunuz havuzu görüyorsunuz. Havuzun etrafını ağaçlar ile çember altına alınmış ve gerçekten çok temiz bir havuz. Ben çok temiz gördüm. Bunun haricinde yapı mükemmel abi ya. Mükemmel, mükemmel yani. Görmüş olduğunuz bu anıt Atatürk'ün 100. Doğum yılında Hürriyet Gazetesi armağanıdır diyor. Gülhane Parkı'ndan aşağı doğru inerken sol tarafınızda hemen İslam Bilim ve Teknoloji Tarihi Müzesi bulunuyor. Burada İslam Bilim ve Teknoloji Tarihi adına birçok kaynak var. Buralara gelip ziyaret edebilirsiniz ve ücreti de hemen kapısında 25 TL olarak yazıyor arkadaşlar. Bu arada hemen önümüzde bir mezarlık var. Profesör Doktor Fuat Sezgin Mezarlığı, Türk akademisyen, İslam tarihi, bilim ve teknoloji tarihinde çalışmalarla tanınan bir bilim insanıdır. Kendisi 27 tane dili ana dili olarak bilen bir bilim insanı adına Fatiha okuyalım abi. Burası su sardıcı. Döneminde Osmanlı akarsudan su içerken Bizans İmparatorluğu'nda yaşayan insanlar durağan suda su içerlermiş. Yani içerisi büyük bir su deposu. Görmüş olduğunuz yerde arkadaşlar.
Evet sayın seyirciler, şu anda Gülhane Parkı'nın içinde tüm araştırmalarımız devam ediyor. Sizi şimdi ceviz ağacına götüreceğiz. Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda. Ne sen bunun farkındasın ne de polis farkında.
Ben de bilmiyordum. Bak, Nazım Hikmet'in bir şiiriymiş ve bu şarkı bir dönem siyasi sebeplerden dolayı yasaklanmıştı. Sen biliyor musun bunu?
Evet biliyorum.
Şimdi Nazım Hikmet o dönem sevgilisiyle buluşacak ve ceviz ağacı Gülhane Parkı'nda tek bir tane var. O da bu ağaç arkadaşlar. Sözleşiyor kız arkadaşıyla, diyor ki işte ceviz ağacında buluşacağız. Nazım Hikmet de o dönemlerde aranıyormuş, tamam mı? Polis tarafından aranıyormuş. Artık suçu neyse. Geliyor buraya ve kız arkadaşıyla polisler aynı anda geliyorlar. Polisler Nazım Hikmet'i arıyor. Ceviz ağacının üzerine saklanıyor Nazım Hikmet. Orada kız arkadaşı da geliyor. Bir türlü arıyor, soruyor, bulamıyor. Bulamayınca artık gidiyor ve Nazım Hikmet bir gece orada geçiriyor. Sonrasında bu şiiri yazıyor ve rahmet olsun Cem Karaca da bu şiiri besteleyip şarkı haline getiriyor ve söylüyor. Acaba Nazım Hikmet'in suçu neydi? Şu an onu merak ediyorum.
Siyasi edebiyat yaptıkları için o dönemde ülkenin durumundan dolayı o zamanlar yasaklamışlar.
Evet.
Şu anda da böyle bir şey olsa şu anda da yasaklanır yani. Devlet bunu istemez. Aa hocam be, bu dünyadan bir Aşık Veysel geçti. Benim de yaparlar mı bir gün acaba böyle heykelimi? Karadeniz'e sence?
Yapmazlar.
Niye, ben hak etmiyor muyum? He yani benim sadık yarim kara topraktır demediğim için mi? Çok güzel yapmışlar ama. Ha, sazın telini çalmışlar.
Dua edin Aşık Veysel'i çalmamışlar.
Üçüncü bölümü bu şekilde sonlandırıyoruz. İnsanlarla röportaj yapamadık çok fazla ama şey yaptık ya. En azından bir takım bilgiler sunduk. Benim yerime de gez konseptinin ilk bölümünde nereye gittik? Beyoğlu'na gittik. Beyoğlu'nu izlemek isterseniz videonun sonunda bitiş ekranında göreceksiniz. İkinci bölümünde Kadıköy'e gittik. İzlemek isterseniz yine bitiş ekranında göreceksiniz. Hoşunuza gidiyorsa bu çekimler. Dördüncü seriyi nerede çekmemiz gerektiğiyle alakalı topluluk sekmesinde gönderi oluşturmuştum. Orada lütfen görüşlerinizi bildiriniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Dostça kalın.